Renk aktifleştirici krem on beşinci günde diyor.
Hayır hayır dur.
Aktifleştirici mi ne?
Tamam.
Ne istiyoruz şimdi?
Boya.
Hı.
Hmm. Kimin bu saçlar? Abi mor şampuanı abartmayın.
Aa, unutmuştum.
Hanımefendi değdirmezsek. <laughs> Boya değiştirildiyse var ya. Tamam.
Bundan çeyrek dökelim.
Dök bakalım çeyrek. Hassas terazi var istersen.
Benim ellerim hep hassas terazidir.
Öyle mi? Tamam. Nasıl bir boya? Bozuk olabilir mi?
<laughs> Altın sarısı kanka.
Şöyle.
Çek anama çek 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 babama sana Makedonya çek tulumbayı.
Çek çek de çek babana. Al sana da. Evet.
Çek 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 biraz.
Kanka. Canım şimdi senin renk tutmaz. Orijinal olmaz. Ama işte yapacağız bir şeyler.
Yapacağız.
Şimdi ustam burada benim.
Ay canım sen bize Türk kahvesi yapar mısın?
<laughs> Arda şekerim. Misafirlerimiz var özel. Rezervasyonlu randevu almış. Uygulama üzerinden.
Canım sade mi?
Canım.
O zaman kanka bu oksidanın bir manası kalmıyor ki.
Canım kankan değiliz biz bir saniye. Şimdi fiyatta anlaşmadık da.
Kalıyor mu? Sonuna kadar git.
Sonuna kadar
Dibini gördün mü
Sonuna kadar
gel.
Fatih?
Gireceğim yolun sonuna kadar.
gideceğim yolun sonuna kadar. Manitalar paparaz gibi yakalar.
Paparazzi gibi yakalar. Baba hürdü familya.
Baba fürdü familye sadece aile.
Evet.
Döküyorum.
Dökülsün.
Hepsini mi kanka? Bence su koyalım. Ya biraz artar.
Oksidan kanka ben hiç koymadım.
Boyan artar biraz.
Su getir, su koy.
Ama burada
Saç kremi falan bir şeyler getirin karıştır.
Bir şey şu.
şunu ver de.
Şampuan mı? Mor şampuan. <laughs>
Aa, mor şampuan koyalım bence içine.
Evet evet getir.
Ama az koyuyorlar mor.
Tamam tamam bir şey yok, biz ayarlayacağız gel.
Hayır mor ne?
Tamam tamam biz ayarlarız.
Çok az koyuyorlar mor şampuan.
Gel gel Fatih biz ayarlarız.
Hayır, saçım mor olursa görürsünüz gününüzü.
Olmaz olmaz.
Ne alaka be?
Mor bu şampuan boya.
O rengi kırsın diye.
Kanka az koy.
Tamam.
Tamam.
İçimi ürperiyor. Beni deli ediyor.
Hadi koy kanka be. Öyle değil, hepsini açacağım.
Aç, aç.
Birazcık oksidan, birazcık boya ve profesör içine yanlışlıkla bir şey katar.
Masaya döktüm.
Dedim sana kankaya burada yapmayalım diye.
Ben ne bileyim senin oryantalden pislik olduğunu.
<laughs> Ne istiyoruz şimdi?
Boya.
Hı.
Hmm.
Şimdi toka moka falan.
Takma mı lazım?
Bir saniye canım.
Hepsini koymak gerekiyor ya.
Şimdi sen hangi renk istiyorsun?
Şu rengi istiyorum.
Ne diyorsunuz?
Zor. Saçımız zor şu an. Zor bir saçla işlem yapacağız.
Ama imkansız değil. Olabilir ama. Hallederiz gibime geliyor. Ne diyorsunuz?
Öyle değil mi ya?
Şimdi seni buradan mutlu <laughs> seni buradan mutlu ayrıltıracağız.
Hadi yapalım.
Umarım.
Buradan mutlu kalkacaksın.
Umarım.
Ee, ama bir on bin dolar alırız.
Boyan yeterse.
Veririm ablam. Hiç sıkıntı.
Verirsin.
<laughs> Yaparsan. Mutlu olursan veririm. Olmazsa vermem.
Şimdi başka türlü...
Hep öyle midir?
Peki şöyle... <laughs> Aslında.
<laughs> Ben de arkadan geliyorum.
<laughs>
Ya oyun yapacaktım. Şeyim, ver.
Boyayı dökeceksin.
Ah, ah. Pardon, şurada beş lira alacağım. Tamam kız, sakin ol. Hadi bakalım.
Şapır şapır kafamın içinden çiğneyeceksin.
Parasıyla değil mi?
Neydi salonumuzun adı?
Şapır şapır.
Şapır şıpır diyor.
Çiğniyor.
<laughs>
Şap şup falım kuaför. <laughs>
Canım şey, sen nerelisin?
Ay bir sus artık be.
Dök boyayı. <laughs>
Direkt mi?
Canım reklam yapacağız, kızmıyorsun değil mi?
Yok yok, olur mu?
<laughs> Görüyorsunuz saç derisi yağlı. <laughs> Seni üzmüşler.
İki dakika geliyorum.
Ha.
Ama sebebi sensin.
Ya.
Seni üzmelerinin sebebi de sensin.
Tüh.
Böyle öyle davranmayacak değil mi? Böyle, öyle etki, böyle tepki.
Hmm, öyle götü böyle yani. <laughs>
Öyle demiyoruz. Riskleri nerede tutacağını öğretiyorum mesela. Ben, benim mi görevim sence bu?
Fatih kulağımın üstünden tarama, geriden tara.
Ama oradaki diplerini nasıl alacağım? Böyle. Tamam, okey, anladım.
Eylül.
Ne oluyor?
Saç taramayı bilmiyorum <laughs> Eylül.
Kahveyi Fatih yapsın.
Konuşacak.
Ne oldu?
Saç taramayı bilmiyor kanka.
Ne yapayım?
Bak kulağımın üstüne yapıyorsun bak.
Abla? Yardım edeyim mi be?
Yok canım, az sürdün ama. Bunun dibi var zaten sadece. Maşallah hep saç rengi eşit, doğal, böyle doğdu anasından.
Doğal.
Ama dipleri işte böyle bazen ayda bir.
Ee, yediklerinden kanka.
Hmm, doğru kanka.
Abur cubur.
Vefa ablam sağ olsun.
Siz yemeyin be.
İyi mi kanka boyaları?
Korne pişmaniyesi.
Bana sevgili. Aa, buraya şey koy.
Saçlar. Yerlerde saçlar. Kimin bu saçlar? Bilmiyorum.
Kafanı sabit tut Eylül.
Uyandım yabancılar.
Allah Allah.
Biz tam yalandık, sen neden hep...
Buyurun hanımlar.
Ay eline sağlık be Fatoş ablam. Allah razı olsun. Fustin bu.
Cool Life, enerji ve Fuisti.
Enerji. Gerçekten Fusti de mi koydu?
Evet.
Vay amına koyayım.
Hadi kızlar afiyet olsun.
Hadi tadına bakalım. Sıla da.
Bir dakika.
Ah.
Oo.
O güzel lan.
Bir şey değil mi?
Aa, orospu.
Bayağı iyi. <laughs> Ne diyorsun be sen?
<laughs> Gebertirim seni.
Niye kanka?
E pipete bak.
E bundan yoktu.
Bak Eylül.
Bir şeyden çok güzel olmamış mı?
Vardır, nasıl yok?
<laughs> Unutmayayım. Rengi ne? on. on numara o.
Vegan formül.
Herhalde. Benim oksidanım bile vegan. Hayvan üzerinde test edilmiyor. Tabii şimdi gideceğim tek yer havaalanı.
Bana lazım.
Üft erkek.
Kanka bu, bu kadar olabilir mi?
Arkadan patladı.
Aa!
Ya o yüzden sıkılmıyor kanka.
Hmm.
Yeter bu kadar.
Saçmalama kanka.
Tam keselim kanka makas.
Yok.
Var makas.
Gireyim. Şuradan mı?
Bir bir.
Çok oldu orası. Ne yapıyorsun?
Ay salak. Özürlü çocuk seni.
Elini yıkayacak mısın şu anda?
Evet.
Yok kanka, saçlarına sürsün direkt.
Saçını sürecek misin?
Ah, seninki iyiydi.
Sizinkiler de böyleydi.
Senin iki iyi bu. Amına koyayım, konuşayım artık. Seninki iyi boya, bizimki bozuktu. Oraya atma, oraya atma. Gel. Beni takip et.
Bu mu?
Yeter yeter. Bence yeter. Yetmez mi?
Kanka mor şampuanı abartmayın.
Aa, unutmuştum.
Tamam çok çok.
Tamam, ben ne eşit.
Eylül abartma.
Oy kanka çok oldu ya.
Tamam.
Şuraya yayalım mı? Korksun.
Ben de eşit koydum. İnsaflı davran.
Yeter mi diye gidip sorsana.
Kanka yeter mi? Kanka üf.
Nasıl mor olabilir ama?
Mızık yapma. <laughs> Mızık yapma.
Ablamla daha dün sarı boya, sarıya boyama konuşması yaptık.
Ne dedi? Boyama sakın.
Sakın boyama. Sen niye böyle abuk abuk, abuk subuk şeyler yapıyorsun dedi.
Aileden atılırsın.
Ben dedim ki.
Selam aleyküm.
<laughs>
Kanka geliyorum oraya ama.
Şu alalım kulağa ya.
Alalım.
Kulak.
Acıyor mu?
Ben sizin kulaklarınıza asla böyle bir muamele çekmedim.
Çünkü
Senin kulakların özel ama.
Muamele yapma kardeş.
Fıstık.
<laughs>
Fıstık suratlım benim.
Hanımefendi değdirmezsek. <laughs>
<laughs> Zekalı.
Kanka bu ne?
Ya kanka dur geliyoruz abla, her şeye karışma.
Abla ilk en önden yıkanmaz, işte boyanmaz.
En önden yıkanır, alttan boyanır.
<laughs>
Mardin kapı şen olur.
İyi mi? Masaj nasıl?
Lele lele le lele canım.
Ay çok iyi ya. Annem hep beni böyle yıkardı eskiden.
Ben yıkamıyorum.
Senin neyenle yıkayacağız bugün zaten. <laughs> Kusura bakma.
Buralar.
Offside olmasın?
Ben favori diye biliyorum ama.
Kanka kelim şu an.
Yo.
Askere gidiyor Fatih. Aldı ay.
O şimdi asker canı neler ister.
Asker canı neler ister.
Uykuda Mevlam beni ona gör. Şöyle bana niye çerçeve yapmadınız?
Ben yaparım.
Yapalım.
Ben yaparım.
Eylül yap. <laughs>
Çekil.
Aa.
Çekil ben yaparım. Tencere. Tencere. Tencere tava kuşkan.
Hazır mısın?
Evet hadi.
Ama kuru değil kanka, anlaşılmaz ki.
Tamam o.
Hiçbir şey anlaşılmaz ki ıslak saçla. Bok gibiyse de söyleme ama. Yani beklediğim bir şekilde.
Yani. En azından siyahlık yok. İlk geldiğin gibi kanka. Ankara... Aa yo yo bak buralar güzel.
Evet. Değil kanka. Neyse hallederiz.
Bak şuralar sarı kanka.
Tamam işte dibi açılacak dip yani. Kısa süreli boyalar sürekli.
Yani bence bir iki hafta sonra tekrar boyaman gerek.
Sıkı. Evet. Hatta belki bir hafta sonra.
Bir hafta sonra bir sarıya boyaman lazım. Asla altın sarısı falan alma. Nasıl? Kanka çok güzel olmuş.
Kanka ortası turuncu ya.
Bakayım.
Ayırabildin mi?
Ay evet oralar öyle de.
Evet. Senin boyadan mı oldu acaba?
Hayır ama bu, benim çerçeve yaptığım yerler o kadar güzel ki, değil mi Sıla?
Evet.
Oraları Sıla yaptı kanka.
Aa, seninki de açılmış biraz.
Evet, bayağı açıldı benim de.
Kaşlarım yok. Kaşlarım nerede?
Kaşlarını çek.
Dolap nerede? Buradaki şeyler nerede? Mutfak nerede? Masalar nerede? Raflar nerede? Keçileri nerede? Siyah tencerelerim nerede?
Hakikaten de o.
Bakayım. Bana bir
Buralar açık, buralar değil.
Kanka oralar kısa ya. İstediğin gibi oldu oğlum. Sen de kenarları böyle açık ısıtmayı istiyordun.
Oha tarz oldun. Çingene tarzı.
Bir ışık mışık tutalım ya bir. Lambası.
Senin bana turuncu. Abi biz...
Yapamadık kanka.
Olmadı ya. Oynayamadık kuaförcülük.
Bak bence niye olmadı biliyor musun?
Bir Sıla okey.
Bence bu turunculuk arkadaşı ilk boyama olduğu için. İkinci boyamada düzelecek bunlar hep.
Hani çocuklar duymasın o havuç.
Evet havuçsun.
Kurutunca belki bayağı düzeliyor.
Uzun havuç.
Kaşlarım kanka çok komik.
Kaşlarını benim boyama boyayalım mı o altın sarısını?
E, altı sarısı zaten.
Sarısı olmaz zaten.
Eylül'ünkine ya da. Onunki biraz daha şey.
Daha da yok olsun kaşlarım.
Turuncu yapsın bu sefer.
Evet.
Kaşlarım. Kötü değil be.
İyi be kanka, relax olacağım ben de.
Kanka marjinal.
Aynen marjinal kanka, farklıyız biz diğer insanlardan, o yüzden böyle saçlarımız.
Bak benimki çok sıradan.
Deliyiz biz oğlum, çılgınız amına koyayım.
Benim
Her yeri sarı. Farklıyız kızım biz, farklıyız amına koyayım. Takılıyoruz biz.
Ama senin saçlarının arkalarındaki turunculuk gitti bu arada.
Bok gitti. Buralar turuncu amına koyayım, boyanmamış gibi.
Oralar iç taraflar. Biz içi boyamadık, dıştan boyadık.
Doğru.
biz içten sorumlu değiliz.
Sıla senin şu an kamerada okey gözüküyorsun bu arada.
Evet.
Bir şey değil mi?
Ben?
Kız kaşlarım nerede?
Televizyon nerede? Erkekler nerede onun üstünde? Kilimler nerede? Yağlı bir kilim vardı, o nerede?
Al aldırmama gerek yok artık.
Ha.
Bence de iyi oldu.
Çıkanları cımbızlanırsın, belli olur zaten.
Olamaz, göremez ki amına koyayım. Görükmüyor.
Siyah çıkıyor ya.
Çıkanlar gözükmüyor mu?
Tamam.
Yok yok o kadar kötü değil. Gün ışığında görmek lazım kanka.
Evet kanka.
Balkona çıkalım.
Sabah olsun.
Gün mü kanka?
Balkona çıkalım.
<laughs> Güneşi kanka.
Hayır bak şuralar da buralar gibi olsaydı. Hayır buralar da buralar gibi olsaydı okey derdim.
Ama biz mesela bak bizim saçlarımız uzun olduğu için hani dip muhabbetini çözebiliyoruz. Seninkinde dip nasıl oluyor onu çözemedim ben. Belki hani belli bir yeri bekletip sonra tekrar yapardık.
Benim dibim yoktu ki kanka. Ben ilk buradan başlayacaktınız işte.
Ha işte.
Hayır, onun alakası yok.
Arkamı çeksene sen bir. Ne diye?
Ne diye?
Bir şey yazmadı, başka sadece gönderdi.
Arkadaşlar kötü oldu ama bu, kötü olmak bile benim marjinalliğime okey. O yüzden don't pro.
Kanka biz farklıyız.
Aynen. Bir süre böyle sonra hallederiz.
Aynen.
Bir renk elbet bulunur.
Hadi bakalım. Bayağı uzun saçları nasıl kuruyacak?
Halledersiniz.
Ay kulağım yandı.
Ay pardon.
Tamam yeter. Yeter. Kanka oha bakın üstleri de olmuş.
Evet bence üstleriyle aynı renk yanları kanka be.
Kızlar o kadar kötü değilmiş.
Bence iyi. İyi iyi kaşlarım bir şey o da. Marjinallikten.
Kanka saçlarım da aynı renk şu an, kaşlarım sadece.
Bakın. Bir tık kaşlarım daha açık kanka.
Şurada saç var bu arada. Sadece platin gibi durduğu için.
Nerede? Bakayım. Şu kapatmış. <laughs> İnanmazlar.
Apartman adına ne yazayım?
Becerememiş değiliz bu arada. Okeyim. Bakın eşitiz.
Aynen. Kurutunca okey oldu saçlar.
Aynen.
Her yerde saçlar.
Açık bir yerlerde saçlar.
Yerlerde saçlar. Kimin bu saçlar?
Kimin bu saçlar? Bilemiyorum.
Bilemiyorum.
Şu an bebek kumralı mıyım? Neyim? Bir şeyim.
Bence şeysin sen. Bal kumdalı.
Bal köpüğü.
Bal köpüğü. Yok.
Kanka bunlar niye böyle gülüyor? Günaydın. Yatağımın dağınıklığına bakmayın. Üzerinden on gün geçti neredeyse. Saçımın rengi bal köpüğü gibi bir renk. Dibim daha gelmedi yani. Ama hani Mersin'e gideceğim, o yüzden küllü sarı dokuz bir dokuz U alacaktım. Onlar daha nude renkler sanırım, anlamadım hala. Derin araştırmalar sonucu bunu buldum. Ee, yani şundan şu olmayı hedefliyorum. Umarım olurum. Bir bakalım yani. Bir şey diyeceğim, şu an çok koyu duruyor.
Yani eski hali gibi duruyor şu an. Hani ekstra bir sarılık yok. Hani kurudukça okey açılacak da. Mesela kaşlarım kurudu. Abi bakın boya değiştirildiyse var ya. Canım düzelir misin canım? Canım düzelir misin hadi. Yani bir kül var ama böyle bir kumralım. Okey bence öyle çok kötü durmuyor. Ne diyorsunuz? Böyle bir yeşil alt tonlu muyum? <laughs> Şaka mı hani? Kız bir şey diyeceğim. Kız? E, güzel oldu.